Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda sizler için Star T V'nin yeni sezon için hazırladığı İyi Günde Kötü Günde dizisinin üçüncü bölüm setinden gelen yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Başrollerini Elçin Sangu'nun ve Ozan Dolunay'ın paylaştığı dizi izleyici tarafından sevildi. Elçin Sangu'nu herkes Kiralık Aşk dizisiyle çok sevdi. İyi Günde Kötü Günde dizisinde de sanki Kiralık Aşk'taki Defne'yi gördüler ve bunun için de izleyici çok sevdi. Reytingleri de oldukça güzel. Bakalım ilerleyen zamanlarda reytingleri nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi sizleri her zaman olduğu gibi videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fotoğraflarımız birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.